Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, namı değer Yusuf S. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda PUBG New State'in en çok sevilen 10 silahıyla karşınızdayım. Bu silahlar hakkında ufak bir bilgi vereceğim ve bu silahların hangi silahlar olduğunu merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Bu arada videoda drop'tan çıkan silahlar yok. Yani AUG, AVM görmezseniz şaşırmayın. Neyse, dilerseniz videoya geçelim ama videoya geçmeden önce alt taraftan emeklerimin karşılığı olarak kanalıma abone olursanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Şimdi iyi seyirler. Listemizin 10. numarasında S1897 bulunmaktadır. Bu av tüfeği yakın mesafede güçlüdür ve bir atışla düşmanı ortadan kaldırabilir. Ve hızlı geri yükleme süresi ile 150'ye kadar hasar verebilir. Eğer bu silahı oyun başında bulduysanız rakiplerin vay haline, kesinlikle kaçırmayın derim. Yakın mesafede inanılmaz güçlü bir silah. Sizlere kullanmanızı tavsiye ettiğim silahlardan bir tanesi. O zaman dilerseniz 9 numaraya geçelim. Listemizin 9. numarasında DP28 bulunmaktadır. Bu 7.62 mm mermi kullanan LMG ateş ederken orta atış hızı ve düşük geri tepme ile iyi hasar verir. DP28 yakın ve orta menzilli kullanmak için iyi bir silahtır. Bu silah ayrıca araca tam püskürtmeyi diğer silahlara göre daha kolay hale getiren büyük yerleşik şarjöre sahiptir. Bu silahı bulduysanız kesinlikle alın derim. Çünkü uzak mesafeye, orta mesafeye, yakın mesafe için güzel bir silah. Hatta araç patlatmak için de M249'dan belki de daha iyidir. O yüzden arkadaşlar bu silahı kesinlikle almayı unutmayın. O zaman dilerseniz 8 numaraya geçelim. Listemizin 8. numarasında Vector bulunmaktadır. Bu SMG son derece hızlı atış hızına ve iyi hasara sahiptir. Yakın mesafeli silahlı çatışmalar için mükemmel uyum sağlar. Üst gövdeyi nişan almak için düşmanı çok hızlı bir şekilde ortadan kaldırabilir. Vector hızlı atış hızı ve hasarın birleşimi nedeniyle çok hızlı TTK'ya yani öldürme süresine sahiptir. Geri tepmeyi de kontrol etmek oldukça kolaydır. Bu silahı yakın mesafede kullanırsanız çok güzel olur. Yakın mesafede M416 ve bunun gibi silahlar kullanmak nedeniyle Vector veya da Uzi kullanırsanız sizin için daha iyi olacaktır. O zaman dilerseniz 7 numaraya geçelim. Listemizin 7. numarasında yer alan M24 son derece hızlı mermi hareket hızına sahip 7.62 mermi kullanan keskin nişancıdır. Ve özellikle kafasına çarptığında çok iyi hasar veren ve düşmanı ortadan kaldırmak için sadece bir mermiye ihtiyaç duyan keskin nişancı. Yani M24 hakkında çok fazla söylenecek bir şey yok. M24 yani. Yani bildiğimiz hepimizin güzel vuruşlar yaptığı M24 kullanmanızı tavsiye ettiğim keskin nişancılardan bir tanesi. M24 hakkında söylenecek pek bir şey yok. Kullanması zevkli bir silah diyelim ve 6 numaraya geçelim.
Listemizin 6. numarasında yine bir KNT yani DSLR bulunmaktadır. Bu keskin nişancı tüfeği ayrıca son derece hızlı mermi hareket hızına sahiptir ve herhangi bir mesafeden hem vücut hem de kafadan vuruş için çok yüksek bir hasara sahiptir. DSLR o kadar güçlüdür ki atış vücuduna çarptığında %80 HP'si olan düşmanı vurabilir. Açıkçası DSLR'yi PUBG Mobile'de hiç kullanmadım. Çünkü PUBG Mobile'de yoktu açıkçası. Yeni bir silah hoşuma gitti gerçekten. 2 seviye kaskı tek atıyor diye biliyorum. Yani kullanmanızı tavsiye ederim. O zaman dilerseniz 5. numaraya geçelim. Evet, geldik ilk 5'e. 5. listemizde SLR'la karşılaşıyoruz. Bu 7.62 mm DMR çok yüksek hasar çıkışına ve iyi atış hızına sahip. SLR ancak başlangıç için uygun bir DMR olmayan mermi hareket hızından, atış hızından ve geri tepmeden yoksundur. SLR geri tepme, mermi düşüşü ve mermi hareket hızına alışırsanız o zaman silah hasarı nedeniyle çok öldürücüdür. Vallahi arkadaşlar SLR için denilecek çok fazla bir şey yok. Ben SLR çok fazla kullanmadım ama gerçekten güzel bir DMR, yani kullanmanızı tavsiye ederim. Dilerseniz arkadaşlar 4 numaraya geçelim ve 4 numaradan sonra benim favori silahlarım geliyor. Let's go. Mini 14'ü listemizde 4. olarak sıralıyoruz. Bu 5.56 yarı otomatik DMR orta ve uzun menzilli düşmanlarla savaşmak için iyi bir silahtır. Bu silah iyi hasara ve hızlı atış hızı ile hızlı mermi hareket hızına sahiptir. Mini 14'ü geri tepmesini kontrol edebilir ve düşmanı hızlı ateşlemek için kullanılabilir. Genellikle bir düşmanı ortadan kaldırmak için Mini 14 ile 4 ila 5 atışa ihtiyacınız vardır. Mini 14'ü listemizde 4. olarak sıralamamızın en büyük nedenlerinden biri çok hızlı bir atış hızına sahip ve hasarı gerçekten orta menzil için çok uygun. O yüzden kullanmanızı tavsiye ederim. O zaman ilk 3'e geçelim. PUBG New State'deki en iyi 3. silah AKM'dir. Bu 7.62 mm saldırı tüfeği çok yüksek hasara ve iyi atış hızına sahiptir. Geri tepmesi de kontrol edilebilir. Genel olarak AKM orta menzile yakın kullanım için çok iyidir. AKM ile sadece bir kafa vuruşu yapmaya başarırsanız düşmanı çok hızlı bir eritebilirsiniz. Ancak tüm atışlarınız vücuda çarparsa TTK büyük ölçüde düşer. O yüzden AKM ile bir headshot, birkaç tane de body atmanızı tavsiye ederim. Bu da benden size bir taktik olsun. Dilerseniz o zaman son iki silahımıza geçelim.
PUBG New State'teki ikinci en iyi silah Beryl M762'dir. Bu 7.62 mm saldırı tüfeği çok yüksek hasara ve hızlı atış hızına sahiptir. Ancak geri tepmesi onu ikinci sırada tutan şeydir. Geri tepmeyi kontrol etmek özellikle orta seviyede birazcık zordur. Ancak Beryl M762'yi yakın mesafe için beslerseniz bu silahı kullanmak sizin için çok iyidir. Hızlı atış hızı ve yüksek hasar kombinasyonu nedeniyle düşmanı çok hızlı bir şekilde ortadan kaldırabilir. M762 benim de gerçekten çok sevdiğim bir silah. Yani uzak mesafe için kontrol etmesi zor ama 3x veya 4x takarsanız en fazla 4x takarsanız güzel bir şekilde spreyinizi atarsınız. Bu arada buradan benim hassasiyet videoma da gidebilirsiniz. Çünkü benim hassasiyetler iyidir. Neyse, hadi o zaman listemizin birinci numarasına, PUBG New State'in gururuna geçelim. PUBG New State'teki en iyi silah M416'dır. Üstün 556 saldırı tüfeği New State'teki kraldır. Bu silah çok hızlı atış hızıyla büyük hasar verir ve onu diğerleri arasında en iyi yapan şey ise geri tepmesidir. Geri tepmesi kolaydır, kontrol eder ve düşman orta menzile yakın bir mesafede lazerleyebilir. M416 ayrıca PUBG Steam, Pubg Mobile ve PUBG Console anlamına gelen PUBG evreninde en çok kullanılan silahtır ve şimdi PUBG New State'in en iyisi olarak taçlandırılmıştır. Vallahi arkadaşlar, M416 kullanılması çok zevkli bir silah. Benim bu videonun sonunda birkaç tane M416 ile attığım spray'in videosu gelecek. Onu da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. M416'yı kullanmanızı tavsiye ederim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve emeklerimin karşılığı olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Yani video hoşunuza gittiyse yani yapacağınızı biliyorsunuz. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.
Is this the power of a god?